Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 43 inç LG Smart TV'nin mavi ekran sorununun neden kaynaklandığını ve bu arızanın nasıl giderileceğini, tamiratının nasıl yapılacağını anlatacağım. LG TV'de belli serilerde aydınlatma lambaları dediğimiz bu led barlarda gördüğünüz bu ledler uzun süre kullanımdan sonra arkadaşlar beyaz ışık yerine mavi ışık vermekte. Bu ledlerin mavi ışığa geçmiş olması hem görüntüdeki mavi renk yoğunluğunun artmasına hem de sağlık açısından ultraviyole ışık yaymasından dolayı zarar vermeye başlar. Bu yüzden bu tür arızaları geciktirmeden tamir edip kullanmanızı tavsiye ederim. Bu 3 led barın değişimini birlikte yapacağız. Televizyonumuzu sökelim. Led barların olduğu bölüme birlikte nasıl geleceğimizi görelim. Dış kapağını tutan vidaları sökerek işleme başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi burada bulunan vidalarımızı söktük. İki tane de bu altta var. Vidaları söktükten sonra şuradan söktüğümüz vida yerinden yukarı doğru kaldırabilirsek ilk tırnaklardan kurtaralım. Şöyle kaldırıyorum. Bu şekilde kaldırdık. Kapağımızı bu şekilde aldık. Şuradan şunu sokup şu şekilde kaldırırken ilk şuralardan kurtarmış olacaksınız. Böylelikle kapağı rahat bir şekilde alacağız. Arkadaşlar bu anakartımız, bu power kartımız, bu T-con kartımız. T-con görüntünün panele ulaşmasını sağlayan kartımız. Gördüğünüz Wi-Fi kartımız. Bunlar da hoparlörlerimiz. Şimdi hoparlörlerimizi sökelim.
Bu şekilde alıyorum hoparlörleri.
Arkadaşlar bu Wi-Fi board'unu sökün. Şuradaki tırnağa basarak bunu alıyorsunuz. Düğmemiz de yine aynı şekilde tırnaklı. Düğmemizi de bu şekilde kurtardık. Arkadaşlar T-con board'umuzdan gelen flex kablolar var. Bunu böyle açıyorsunuz. Bu flex kablolara çok dikkat edin. Bu şekilde bunları buradan kurtarıyoruz. Arkadaşlar şu gördüğünüz vidalar çevre vidaları. Bunları sökeceğiz.
Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar panelimize ulaşabilmek için bu dış taraftaki çıtamızı sökmemiz gerekiyor. Elimizi dikkatli bir şekilde çevirdik. Şimdi şu çerçevelerimizi bu şekilde yerinden alalım. Evet. Çerçevemizi aldık yerinden. Evet arkadaşlar, dış çerçevemizi söktükten sonra bu cofların olduğu bordu yerinden çıkartıyorum. Arkadaşlar bu televizyonu silerken kullandığımız spreyler farkına varmadan suyu süzüldüğünde geliyor. Burada bu cof dediğimiz iletken flex malzemenin üstünde nemlendirerek korozyona sebebiyet veriyor. Böylelikle bu cofların panele bağlı olan veya şu alttaki gördüğünüz kart üzerindeki bağlantı noktaları nemden dolayı iletkenliğini kaybediyor. Bu da panelde dikine çizgiler oluşmasına neden oluyor. Bunların değişim işlemleri oldukça pahalı. Zaten panelin kendisi de pahalı. O yüzden TV'leri silerken özellikle nemli bez kullanmayı, sıvıların aşağı inmemesine özen gösterelim. Aynı şekilde sağ taraftaki boardu da yerinden çıkarıyorum. Panelimizi alacağız. Şimdi bu işlemler için vantuz kullanmanızı tavsiye ederim varsa, ya bulamıyorsanız şuradan bu şekilde fazla kaldırmadan son noktaya kadar geliyoruz. Şuradan tutup dikine kaldırıyoruz. Arkadaşlar panelimizi söktük. Şimdi bu tırnaklardan arkadaşlar bu dıştaki koruyucu çerçevemizi de alarak bu yansıtıcı yüzeyi sökeceğiz. Bu yansıtıcı yüzeyi bezle temizlemeye, silmeye kalkmayın. Aksi takdirde lekeler kalacaktır. Arkadaşlar şimdi çerçeveyi söküyorum. Çerçeveyi sökerken ortalardan başlayın. Önce tırnaktan kurtarıp daha sonra kendinize yukarı doğru çekin. Aksi takdirde bu tırnaklar tutan plastik kırılabilir.
Bu işlemler esnasında çok aceleci davranmayın. Sakin olup ne yaptığınızı bilerek hareket edin. Aksi takdirde gerçekten parçalar kırıldığı zaman temin etmek zor. Yansıtıcı yüzeyimizi arkadaşlar bakın önce birinci kat, sonra ikinci kat, sonra da plaka var. Bu sıralamayı bozmuyoruz. Takarken yine aynı sıralamada takmaya dikkat edin. Bunda kırılma riski yok. Dağılmadan tozlanmayacak bir yere indirelim. Evet, gördüğünüz gibi ledlerimiz burada. Bu beyaz yansıtıcı yüzeyi de alacağız. Şuradaki yer zaten böyle geliyor. Bunu da yine şekilde çeviriyorum. Çekiyoruz. İki tane var zaten. Ondan sonra yüzeyimizi arkadaşlar bunu sökerken yırtılma ihtimali yok ama ileri geri yaparak ledlerin etrafından kurtarmaya çalışın. Evet, şimdi size burada bir bilgi daha vermek istiyorum. Şu gördüğünüz ledlerin mercekleri. Bu mercekler ledin ışığını daha güçlü şekilde panele verip yansımayı bir noktada toplamamak için, dağıtmak için kullanılıyor. Uzun süre açık kalan, çalışan TV'lerde bu mercekler düşüyor. Mercek düşünce ekranın belli yerlerinde yuvarlak yuvarlak şekilde beyaz yansımalar, gölgeler veya beyaz halkalar oluşmaya başlıyor. Bunun sebebi de bu. Tabi şimdi diyeceksiniz ki sadece merceği yapsak olmaz mı? Arkadaşlar bu kadar yeri söküp riske girdikten sonra paneldeki ledleri değiştirmenizi tavsiye ederim. Şimdi bakalım ledimizdeki sıkıntı neymiş? Enerji verip ledimizin rengini kontrol edelim. Gördüğünüz gibi ledlerimiz beyaz yanması gerekirken mavi yanıyor. Şurada gördüğünüz led bakın beyaz. Bu da beyaz. Bu da beyaz. Ama bunlar mavi renge dönüşmüşler. Bakın bunlar mavi olmuş. Gördüğünüz renkler bunlar da beyaz. Yani mavi ışığı paneldeki ledlerin mavi ışık vermesiyle biz ekrandaki resimleri mavi olarak görüyoruz.